Ya Rab, indirdiğin Kur'an Fatiha ile başlar, Nas ile biter. Ey Allah'ın kulları, eğer sizler kurtuluş arıyorsanız, buyurun, kurtuluş Kur'an'dadır. İşte biz de kurtuluşu aramaya çalışıyorsak, Kur'an'a bir başvuralım. Ya Rab, ben de kurtuluş Kur'an'dadır diye diye sana geldim Allah'ım. Kurtuluş Kur'an'dadır diye diye sana geldim Allah'ım. Ey Allah'ın kulları, bir kitap ki müşrikler, münafıklar listesi, Kur'an'dan, Firavundan nice ibret hissesi. Bir kitap ki ihlası, tevhidi müjdeleyen, Ya Rab, müjdemizi almaya sana geldik. Müjdeyi almaya sana geldik Allah'ım. Ey şanı, mahşeredeki konan nice kitap, yetmez seni övmeye hiçbir söz, hiçbir hitap. Seni yazmak ne mümkün, cüretimize bakma. Ya Rab, ben de senin kelamını övdüm, Kur'an'ı övdüm de sana geldim Allah'ım. Övdüm, sana geldim Allah'ım. Bir kitap ki çağlara çağlar üstü hükmeden, hükmünü yok sayacak asla yoktur bir neden. Bir kitap ki acizdir önünde tüm sanatlar değerli Allah'ın kulları. Ya Rab, acizliğimi bildim, sana geldim. Sana geldim Allah'ım.
Ey Allah'ın kulları! Biliyorsunuz kılavuzdur Kur'an, bizlere rehberlik yapar değil mi? Peşinde olmayan yolundan sapar. Ah! İblis sağda solda cirit atıyor, İnsanları arıyor, aç kurt gibi insanı kapmaya çalışır ve insanı kapar. Ya Rabbi, ben de kendimi ondan muhafaza ettim. Sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. Sana döndüm Allah'ım. Değerli Allah'ın kulları. Şimdi bakın hele, Kur'an neyi anlatacak? Kadını anlatır Sure-i Nisa. Hazreti Meryem'de can buldu Hazreti İsa. Binlerce nasihat var Kur'an'da değil mi? Binlerce kıssa. Ya Rab, nasihatımı aldım, sana geldim Allah'ım. Nasihatımı aldım da sana geldim Allah'ım. Yasin suresidir kalbi Kur'an'ın. Lokman suresi şifası canım. Hayatı huzurla dolar insanın. Neyle doğar biliyor musunuz? Ancak Kur'an ile Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel hayatıyla huzur bulur değil mi? Ya Rab, ben de insanları çağırdım. Huzur budur diye huzuru buldum da sana geldim Allah'ım. Huzur buldum da sana geldim Allah'ım. Değerli Allah'ın kulları, 114 sureyle Allah Subhanahu ve Teala kullarına şifa dağıtır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ehline sefa dağıtır. Bütün kullarına vefa dağıtır biliyor musunuz? Ya Rab, ben de diyorum ki şifa sende diye diye sana geldim Allah'ım. Yalnız şifa sende diye diye sana geldim. Sana döndüm Allah'ım.
Ya Rab, bize verdiğin Kur'an'ın her suresi geçti, her sure bizlere ferman. Emre uyanlar diyorsun, bulurlar derman Ya Rab. Yolunu çizmeli cümle Müslüman değil mi Allah'ın kulları? Ya Rab, ben de yolumu buldum. Sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. Değerli Allah'ın kulları, Kevser suresinde nimetler yazar değil mi? Kur'an ilmini okuyan, gönlü, gözü açık, ilmi çözer değil mi? Hem de ihlaslı olur. İhlas ile niyaz, İblis de ona bir şey yapamaz. İblisi ezer de ezer geçer. Ya Rab, İhlas ve ilmi aradım, sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. İhlası, ilmi aradım ve sana geldim Allah'ım. Ya Rab, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğim büyük mucize. Hele bakın şimdi ey Allah'ın kulları. Alak ile zindar ibrettir bize değil mi? Bu ne güzel Kur'an, bu ne güzel kitaptır. En güzel bize. Ya Rab, ibretimi aldım. Sana geldim Allah'ım. İbretimi aldım da sana geldim Allah'ım. İbretimi aldım. Sana geldim Allah'ım. Ey Müslümanlar, uyanın artık, uyanın. Kur'an-ı Kerim bir ilahi kitap. Bildiğiniz gibi Allah'tan bizlere sunulan en güzel bir kitaptır. Kitap. Biliyorsunuz, onsuz yaşayanlar olurlar harap, olurlar rezil ve rüsva.
Ya Rabbi, yaşamak için sana geldim. Yaşaması için sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. Kur'an'ı yaşamak için sana döndüm. Sana geldim Allah'ım. Sana geldim Allah'ım. Hele şimdi bakın kulağınızı buraya verin hele. Ey Allah'ın kulları! Adalet boğulmuş her taraf zulüm. Zalime mukafat, mazluma ölüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Acaba ya Rab, İnsanlık ne arıyor? İnsanlık arıyor acaba ne çözüm? Ben de onları davet ettim ya Rab. Yalnız çözüm Allah'ta, Kur'an'da diye diye sana geldim Allah'ım. Yalnız çözüm Kur'an'da diye diye sana geldim Allah'ım. Ya Rab, insanlar anlamıyor senin dilinden. Ne olmuş olarak haberimiz yok ki senin rahmetlerinden ya Rab. Biz her vakti zikir yerinde ben de çağırdım. Gelin huzur budur diye diye sana geldim Allah'ım. Huzur budur diye diye sana geldim Allah'ım. Hele bakın şimdi. Temeli zorluyor zorbanın kolu. Allahu Ekber. Çatıda dil bilmez, tercüman dolu ya Rab. Nasıldır İslam'a hizmet ey Allah'ın kulları? Kur'an'la değil mi? Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını yaşamakla. Ya Rab, ben de insanları çağırdım. Öğrenmek için sana geldik Allah'ım. Öğrenmek için sana geldik Allah'ım. Hele şimdi bakın. Kimi var? Yaptırmış olduğu secdeye siyaset katar değil mi?
Secdeye vardığı zaman ben yarın o filankesin arkasında ne planlar yapacağımı düşünüyor, değil mi? Şey yapacağım, böyle yapacağım. Kendini yırtıyor. Riya pazarında bazıları da ibadet satar ey Allah'ın kulları. Seyit kardeşim sen ne diyorsun ya? Nasıl olur da ibadetini satabilir bir insan? Oho! Suyu döker gibi vallahi ibadetini satar. Bir insan yapmış olduğu ticaretin eğer Allah'ın rızası içinde olmazsa, Allah korkusu olmazsa, o insan ibadet satmaz olmaz mı? 10 kuruşa almış olduğu şeyi yemin eder de ben 11 kuruşa aldım, al sana 12'ye. Ey insafsız adam! Niye yemin ediyorsun? Seni zorla yemin ettiren şey nedir? İşte ibadetini satmış olursun. Ya Rab! Ben bu insanlara şaştım. İşte mahşer fotoğrafı acaba nasıl duracak biliyor musunuz? Buna şaşıp kaldım. Sana geldim Allah'ım. Buna şaşıp kaldım da sana geldim Allah'ım. Buna şaşıp kaldım. Sana geldim Allah'ım. Ya Rab! Kimi zengin, ama gözü fukara. Olmuş sanki haşa kıblesi para. Nasıl olur ey Seyit kardeş? Olmuş işte. Eğer paraya, pula, kadına, şehvete daha fazla önem gösteriyorsa, namazından, niyazından haberi yoksa işte kıblesi para olmaz mı? Namaz kılıyor, acaba ben nasıl, ne kadar para kazanayım? Fikri, bütün yönü oraya veriyorsa artık kıblesi para olmaz mı? Doğru mu? Doğru mu? Yanlış mı? Doğru mu? Kervan! Doğru mu Enes? Doğru mu Faruk? Doğru mu Furkan?
İnsanoğlu bil ki temelinde yoksa adalet, bil ki o mülkün zerresi haramdır elbet. Hak mıdır zekatı gasp eden serveti Allah'ın kulları? Ya Rab! Ben onları hakka davet ettim. Hakka davet ettim de sana geldim Allah'ım. Hakka davet ettim, sana döndüm Allah'ım. Kimi nefsinin pusularıyla avunur. Kalbim temiz diye hürmet savurur. Acaba o kalpte ne var? Ey Allah'ın kulu! Sen Allah'ın kulusun. Seni yoktan var eden Allah Subhanahu ve Teala. Niye onunla diyalog kurmuyorsun? Namaz kılıyor musun? Ya yok efendim, benim kalbim temiz. Acaba o kalpte neler yatıyor? O kalpte neler yatıyor? Bozuk, pozitif mi var artık bilmiyorum. Oysa o temiz kalpte neler olur bilmez. Ancak Allah Subhanahu ve Teala kalpleri biliyor da. Ya Rab, ben de onları uyardım. Uyardım da sana geldim Allah'ım. Uyardım da sana geldim Allah'ım. Neden Allah'ın kulları? Müslüman iffete de bel biçer mi? Zillet kapısında ölse bile geçer mi? Minnet için haktan gayrı seçer mi? Hakkı buldum da ya Rab, sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. Cenab-ı Allah'ın kulları, Rabbimiz Subhanahu ve Teala ışık tutar kuluna değil mi? Der ki cennetlerim kolay bulana. Biliyor musunuz? Mevla Allah Subhanahu ve Teala zulmeder mi hiç bir tek kuluna? İnna Allaha la yezlimun nâse şey'en velakin nâse enfusehum yazlimun. Allah Subhanahu ve Teala kimseye zulmetmez. Lakin biz kendi kendimize, kendi nefsimize zulmediyoruz. Ya Rab, merhametine sarıldım, sana geldim Allah'ım. Merhametine sarıldım da sana geldim. Sana döndüm Allah'ım.
Ey Allah'ın kulları! Ne mümkün tevhidi inkarda bölmek, ilim dağlarını zulümle delmek, mümkün mü Kur'an'ın bir tek harfini silebilmek? Ya Rab, bu zulümden kaçtım, sana geldim. Sana geldim Allah'ım. Sana döndüm Allah'ım. Sana geldim Allah'ım. Ey Allah'ın kulları, bir kitap ki gaflete, delalete son veren, mahremlerin üstüne haya perdesi gelen, bir kitap ki tahtından zorbaları indiren bugünkü gibi. Görüyorsunuz zorla tahttan indiriyorlar. Ya Rab, tahttan düşenleri gördüm, sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. Sana döndüm Allah'ım. Sana döndüm. Bir edep ki hayanın gölgesinde barınır. Ahlak ibriklerinden sezildikçe arınır ey Allah'ın kulları. Bir edep ki insanı namusu servetten önde tanır. Edebimi bildim ya Rab, sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. Edebimi bildim de sana geldim. Sana yöneldim Allah'ım. Ey Allah'ın kulları! Kulağınızı buradan bakın ayet ne diyecek? Ayeti söyleyeceğim sizlere. Allah Subhanahu ve Teala'nın ayette, ayetin mealini söyleyeceğim. Ayet diyor ki, eğer dağa inseydi Kur'an, o dağ var ya, paramparça olurdu Allah'ın korkusundan. Hangi insanda durup da ibret almaz ki bundan ey Allah'ın kulları? Ya Rab, ben aldım. Aldım ibretimi de sana geldim. Sana döndüm Allah'ım. İbretimi aldım. Sana geldim Allah'ım. Ey Allah'ın kulları, bir gün var ki çok yakın dağların yürüdüğü, göklerin güneşlerin önünde süründüğü, kainat toz duman dehşetin büründüğü, ey Allah'ın kulları, kıyamet senaryosu oyun değil ha! Oyun değil! Ya Rab, ben de uyandım. Bu kıyamet senaryosu oyun değil dedim. Sana geldim Allah'ım.
Sana geldim Allah'ım, sana döndüm. Sana geldim, sana döndüm Allah'ım. Ya Rab! Sana dönmeyi, senin Kur'an'ı yaşamayı, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını güzel bir şekilde hayatına uygulamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rab. Başta kendine hakiki kul ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a hakiki ümmet eyle ya Rab. Hakiki ümmet eyle. Amin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daimen inşallah rahman.